İki karar arasında kaldım. Ya konforumu koruyacağım, e, e, çocuk da büyütüyorum, evlilik de var, bak bir mazeretim var, arkadaşlarımla eğleniyorum, sosyal hayatım var. Ya orada kalacağım ya da e, kariyer yapma zorluğu yaşayacağım, sıfırdan gireceğim ve sıfırdan öğrenmek zorunda olacağım bir tarafa doğru kayacağım. Ben ikinciyi seçtim. Nedendir bilmiyorum, içimde zorluklara karşı acayip bir şey var, çekim var. Yani bir şey zorsa benim için çok güzel. Mücadele, zorluk, problem çözme, öğrenme, sürekli öğrenme. Asıl sizin not alacağınız şey verdiğiniz karar. Şimdi arkadaşlar, iyi bir şey yapmak istiyorsanız robot takımı gibi önünüze çıkabilecek hiçbir engelin olmadığını, hiçbir aklın ve beynin, ister Amerika, ister Hindistan, ister Almanya, sizin aklınızdan yüksek olmadığını ve sizin karşınıza çıkabilecek olan zorlukların da çözülme potansiyelinin çok yüksek olduğunu, sizi takacak bariyerlerin olmadığını her zaman içinizde hissetmenizi çok istiyorum.